Bazı aşklar seni yerle bir eder, bazıları da seni sen yapan her şeyi büyütür. Bazen birisini çok isteriz, bazen birisine çok güveniriz ama bizde heyecan uyandırmaz. Peki gerçek aşk nedir? Aşk nasıl olmalı? Veya ilişkiler neden yürümüyor? İşte Robert Sternberg bu konuya aşk üçgeniyle açıklık getiriyor. Ben Hüda Nur. İnsanı ve insana ait kavramları felsefe ve psikoloji ışığında inceliyorum. Bugün aşka psikolog Robert Sternberg'in aşk üçgeni kuramıyla bakacağız. Aşk bazıları için bağlılık, bazıları için çok sevmek, belki biraz acı çekmek, acıya katlanmak, sevdiğinin uğruna fedakarlık yapmak ama bu fedakarlığı yaparken ölçüyü kaçırmak. Bazıları için onunla var olmak, onsuz varlığını unutmak olabilir. Eğer bağlanma problemleri yaşıyorsanız profesyonel bir destek almanız sizin için çok faydalı olacak. Sternberg bir insanın bir insana aşık olabilmesi için belli temel bileşenlerden bahseder. Bunlar tutku, bağlılık ve yakınlıktır. Tutku fiziksel çekim, cinsel arzu ve bedensel yakınlıktır. İlişkinin bedensel ve duygusal yakınlığını sağlar. Fiziksel çekim, tutku ilk başlarda fazla olabilir, zamanla azalabilir. Yakınlık duygusal bağ, samimiyet, paylaşım yapabilme, kişilerin aynı zamanda birbirleriyle arkadaş olabilmesi, daha derin sohbetler yapabilmesi, birbirlerinin iyice farkında olabilmesi ve anlayabilmesi. Yakınlık, duygusal bağ, samimiyet, güven, anlayış ve desteği içerir. Kişilerin birbirlerine duygusal olarak yakın hissetmesi ve paylaşım yapabilmesidir. Genellikle zamanla gelişir ve derinleşir. Aslında bir ilişkinin sağlıklı ilerleyebilmesinin temel yapı taşlarından biri partnerinle yeri geldiğinde arkadaş da olabilmek. Ortak faaliyetlerden zevk alabilmek, benzer yanlarınızın olması ve samimiyet kurabilmenizdir. Arkadaşlıkla harmanlanan ilişkilerde partnerler daha fazla yakınlık kurabilir. Yakınlık da bağı beraberinde getirir. Bağlılık da ilişkiyi sürdürmeye yönelik kararlar ve sorumluluk alma isteğidir. Bu ilişkiyi devam ettirmek istiyorum anlayışını temsil eder ve zamanla oluşur. Sternberg aşk üçgeni kuramıyla ilişkilerin karmaşık yapısını sadeleştirir. Farklı ilişki türlerini, bazı aşkların neden yürümediğini açıklar. Aşkın sadece his değil aynı zamanda karar ve bağlılık içerdiğini vurgular. Şimdi temel yapı taşlarını anladığımıza göre şu üçgen mevzusuna geçebiliriz. Sternberg 7 aşk türünden bahsediyor. Bu aşk türleri içinde tutku, bağlılık ve yakınlık bileşenlerini bulundurup bulundurmamasına göre değişiyor. Tutkulu aşk, boş aşk, beğeni yani hoşlanma, arkadaşça aşk, romantik aşk, delicesine aşk yani aptalca aşk ve mükemmel aşk yani bizim deyimimizle gerçek aşk. Tutkulu aşkla başlayalım. Tutkulu aşkta bağlılık ve yakınlık bileşenleri yoktur. Güçlü bir cinsel çekim vardır. Kişi partnerini sever ama ilişkinin geleceği için karar almaz. Sorumluluk duygusu ilişkiye karşı zayıftır. Kişi partnerini sadece cinsellik temelli görür.
Bay ve Bayan Smith filminde Angelina Jolie ve Brad Pitt birbirlerini öldürmeye çalışır. Birbirlerine karşı bağlılık ve yakınlıkları olmamasına rağmen ciddi bir cinsel çekim yaşarlar. Bu yüzden ilişkileri sürdürülebilir değildir. Çünkü bağlılığın olmadığı bir ilişki sürdürülemez. Boş aşk içinde sadece bağlılığın kaldığı, her şeyin tükendiği ya da daha önce oluşmamış olduğu bir aşk türüdür. Bazı evliliklerde ve saplantı türlerinde görülebilir. Ne çekim ne de samimiyet var ama hala ona sadıksın. Aşkın İki Yüzü filmindeki bu sahne, Sternberg'in kuramındaki boş aşk tipini net şekilde temsil ediyor. Zaman geçirmelerine rağmen duygusal bir derinlik ya da paylaşım hissettirmiyor. Konuşmalar zihinsel düzeyde kalıyor.
Rose, what have you done?
Open it, open it, open it, open it up.
You shouldn't have done this.
I know, I know, I know. I really hope you like it. Yeah. Yeah, well.
Rose,
Uh-huh.
Gregory'nin Rose'a teklif ettiği bu evlilik aralarında duygusal ya da fiziksel bir bağ olmamasına rağmen ilişkiye resmi bir bağlılık getiriyor. Aralarında romantik veya cinsel çekim bariz değil. Gregory fiziksel çekim önemli değil diyerek bu unsuru bilinçli olarak ikinci plana atıyor.
What are you saying?
Diğer aşk türümüz hoşlanma. Tutku ve bağlılık yok. Sadece duygusal yakınlık var. Bob ve Charlotte otel barında derin bir sohbet geliştiriyor. Hayat, evlilik, yabancı şehirde yalnız olma hakkında konuşuyorlar. Romantik hisler ya da ilişkiye girme kararı yok. Sadece karşılıklı anlama ve samimiyet hissi var. Yakınlık güçlü çünkü anlamlı konuşmalar, ortak yaşam deneyimi ve yalnızlık paylaşımı yapılıyor. Güvenli bir arkadaşlık ortamı var. Tutku ve bağlılık yok. Bu yüzden beğeni ve hoşlanma sınıfına girer. Ama hiçbir aşk türü için kalıcıdır, değişmez diyemeyiz. İlişki dinamikleri zaman içinde değişebilir. Hoşlanma yani beğeni, tutkulu aşka veya mükemmel aşka dönüşebileceği gibi kişilerin arasındaki çekim tamamen yok da olabilir.
No, thank you. Just having a midlife crisis. Did you buy a Porsche yet?
Arkadaşça aşk, bağlılık ve yakınlık bakımından zengin fakat tutku bileşeninin eksik olduğu bir aşk türüdür. Çiftlerin arasında yüksek düzey samimiyet ve sadakat vardır. The Notebook'ta Noah, Alzheimer olan Ellie'ye her gün aynı hikayeyi okur. Tutku geçmişte kalmıştır belki ama dostluk ve bağlılık hala güçlüdür. Bu aşk türü uzun yıllar birlikte olmanın getirdiği güven ve huzura dayanır. Kimi zaman romantik aşkların dönüşümüdür, kimi zaman baştan beri böyle başlamıştır. İki kişi arasında derin bir anlayış, bir omuz omuza hali, bir sadakat vardır.
Oh, my sweetheart. I love you so much.
Romantik aşk, tutkunun ve duygusal yakınlığın olduğu fakat bağlılığın olmadığı bir aşk türüdür. Bu aşk bağlılıkla desteklenmezse uzun vadede sönüp gider.
Thing I need is another picture of me looking like a porcelain doll.
İki kişi hem ruhen hem de bedenen birbirine çekilir. Bu aşk türü heyecan verici, derin ve yoğun yaşanır. Ancak çok önemli bir şey eksiktir: bağlılık. Yani aşk oradadır ama birlikte kalma kararlılığı yoktur.
Try to stay still.
Titanic'te Jack, Rose'un portresini çizerken aralarında hem tensel çekim hem de duygusal yakınlık vardır. Ama sonuçta ne kadar gerçek olursa olsun sonsuzluk vaat etmez. Aptalca aşk yani delicesine aşk. Bu aşk türünde tutku ve bağlılık güçlüdür. Fakat duygusal yakınlık zayıftır. İki kişi birbirini tanımadan sadece fiziksel çekim ve ani kararla bağlanmıştır. Genellikle istikrar az olabilir çünkü yakınlık olmadan bağ zayıf kalır. Sternberg'in kuramı açısından aynı ilişki zaman içinde farklı aşk türlerine dönüşebilir. Romeo ve Juliet'in ilişkisi de buna çok uygun bir örnektir. Baloda ilk gördüklerinde aralarında ani fiziksel bir çekim vardır. Daha ortada yakınlık yani duygusal bağ ya da bağlılık yoktur. Bu nedenle ilk başta tutkulu aşktır.
Madam, your mother calls.
Tanıştıktan bir gün sonra gizlice evlenirler. Henüz derin bir duygusal bağ gelişmeden yüksek tutku ve ani bağlılık devreye girer. Bu nedenle delicesine aşktır.
Romeo shall thank thee, daughter, for us both.
Ve son olarak gerçek aşk. Tutku, bağlılık ve yakınlık bileşenlerini mükemmel olarak barındıran bir aşk türü.
I think that's why so many people hate themselves. Seriously. It's just they are sick to death of being around themselves. Let's say that
Sternberg'in aşk üçgenindeki en dengeli ve güçlü aşk türü budur.
you start to hate life mannerism.
Tutku vardır. Yani iki kişi birbirini fiziksel ve duygusal olarak çekilir. Yakınlık vardır. Ruhsal bağ, derin sohbetler, paylaşım ve güven hissi yoğundur. Ve bağlılık vardır. Yani bu aşkı sürdürmek için bilinçli bir karar, bir çaba, bir sadakat duygusu vardır. Mükemmel aşk rastgele bulunmaz, inşa edilir. Başlangıçta tutku ve yakınlık olabilir ama bağlılığı zamanla geliştirmeniz gerekir.
I feel like we have some kind of connection, right?
Ya da birlikte olduğunuz kişiye bağlı olabilirsiniz ama tutkuyu ve samimiyeti canlı tutmak için çabalamanız şarttır.
Yeah, right. Well, great. So listen, here's the deal. This is what we should do. You should get off the train with me here in Vienna. Come check out the town.
İdeal gibi görünür ama korunması en zor aşk türüdür. Çünkü zamanla bu üç bileşenin biri sönmeye başlayabilir.
Also, and it'd be a lot more
İşte bu yüzden mükemmel aşk yalnızca bulunacak değil, sürdürülecek bir şeydir.
connection, right?
Sternberg der ki aşk sadece bir his değil, bir yapıdır. Bazı aşklar başlar, yanar, söner. Bazıları büyür, derinleşir, dönüşür. Ama üç bileşeni aynı anda yakaladığınızda elinizde sadece aşk değil, bir ömür olur. Gerçek aşk sadece hislerle başlar ama sadece hislerle büyümez. Zamanla birlikte büyümek, birlikte değişmek, sınır koymayı öğrenmek gerekir. Aşk sadece sarılmak değil, bazen birbirini serbest bırakmaktır. İki insanın ben olabildiği yerde biz olabilmektir. Ama en önemlisi aşk, değişen iki insanın birbirini yeniden ve yeniden seçmesi. Sağlıklı aşk, saygı, güven ve özgürlükle beslenir. Sağlıklı aşk bir çaba, bir seçim ve her gün yeniden kurulan bir ortaklıktır. Sizce aşk sadece bir his mi, yoksa her gün yeniden yapılan bir seçim mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.